Mıncırın kahvaltı keyfi. Yumurtayı çok seviyor. Ekmeğe alışmış. Ekmeği çok yiyor. Bana benzettim. Yumurta, beyaz peynir, salatalık, maydanoz, marul. Bunları çok seviyor yer. Havuç rendelemesini. Bulgur pilav yaptığım zaman bulgur pilavından yiyorlar. Makarna haşladığım zaman makarnadan yiyorlar. Azıcık azıcık. Ne kadar lezzetli yiyor. Tabii diğer maviş de kaçtı. Bu da kaçtı.